Dünya gündemine oturan koronavirüs yüz on dokuz ülkede yüz on dokuz bin insana bulaştı. Gündemimizde şu anda koronavirüs var. Malatya halkı buna ne kadar hazır? Şu an bunları soracağız. İnsanlar e, koronavirüsle ilgili önlemler alıyor. Siz bu konuda nasıl bir önlem aldınız?
Vallahi bu konuda abdest alsınlar. En iyisi abdesti koruyucu abdest almaktır.
Peki e, doktorların önerdiği e, maske takın diyorlar, dezenfekte takın diyorlar.
Maske, maske boştur. Zaten diyor ağzınızı yıkayın, burnunuzu yıkayın, yüzünüzü yıkayın, elinizi yıkayın. Zaten abdestle bunu alındım zaten yeterlidir.
O zaman siz korkmuyorsunuz biz size bulaşmak.
Allah'a çok şükür.
Peki, çok teşekkür ederim.
Dediklerimi yapsın, abdest alsınlar temiz bir şekilde hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle.
Valla panik yapmaya gerek yok. Hijyene dikkat etmek lazım. Böyle sağa sola da gidip e, alışveriş çılgınlığı yapmanın bir anlamı yok. Bunlar bitmiyor zaten. Ülkemiz rahat olsun. Ülkemizde o kadar da koronavirüsün tehlikesi yoktur.
Peki bu konuda hiç çevrenizde önlem alanları görüp de şey yaptınız mı?
E tabi var, illaki böyle marketlere saldıranlar var. Hijyen malzemelerine saldıranlar var. E bu da haliyle bir şey oluşturuyor. Açık oluşturuyor, kaos oluşturuyor. İnsanlar panik oluyor. Buna hiç gerek yok. Önlemini alacaksın, hijyene dikkat edeceksin. Eline, yüzüne, burnuna, hapşırığına, pıskırığına güzel güzel yaşayacak yani şu memlekette.
Biz Pütürgeliyiz. Bize korona morona para etmiyor. O yüzden Hiç, hiç Pütürgeli'ye korona para etmiyor.
Nasıl?
Şey yapmayız, hiçbir önlem almıyoruz. Bize yanaşamaz Pütürge.
Niye, ne farkınız var ki?
Abi Pütürge. Malatyalı Pütürge'yi bilir yani, her yerde bilinir. O yüzden e, koronaya karşı bir önlem almıyoruz. Zaten her şeyimiz organik. Orada besleniyoruz. O yüzden bizim oradan geçemez.
Yani Sağlık Bakanı'nın açıkladığı peki şeyleri ne düşünüyorsunuz?
Var, yeterli olacağına ihtimal vermiyorum. Yani dünya genelinde bu kadar yayılmışsa anlatıldığı gibi de önüne geçeceklerini tahmin etmiyorum. Ama Pütürgeli olarak biz hiçbir önlem almıyoruz. Normal yaşantımıza devam ediyoruz.
Elinde koronavirüs için önlemli alınıyor. Siz bu konu hakkında nasıl önlem alıyorsunuz?
En güzel önlem temizliktir. Temizlik, hijyen her şeyden önden gelen bir şeydir. Nasıl İslamiyet'te beş vakit namazda beş sefer el yüz yıkanıyorsa, Türklerde de temizlik bu safhanın üst düzeyindedir. Sayın Bakanımızın açıklamasına göre temizlikte, hijyenden virüsü biz yenemeyeceğiz bir şey değil. Ne virüsleri yendik biz, içimizdeki virüsleri yendik, dışımızdaki virüsleri yendik. Bu virüsler bize bir şey yapmaz.
Peki bu konu hakkında e, önlem almayı düşünüyor musunuz?
Önlemimizi almışız. E, temizlik, yıkama, el yıkama, yemeği yerken el yıkama, kalkarken el yıkama, dışarıda temaslarda dikkat etmek lazım kişileri. Özen göstermek lazım. Her görülen öksürüğü virüs sanmamak lazım. Grip de olabilir. Bunları yani insanları rencide etmeme şekliyle uyarmak daha güzel bir şey. Kişiyi önlemek için kısacası temizlik. Yok şu deterjanmış, şu maskeymiş, bunlar kendini kandıran üç dört tane çakalın lafları bunlar. Yani çapulcular ortaya çıkmış, kendini paraya tapmış insanlar bunları yapıyor. Bunlara gerek yok.
Günde beş sefer, altı sefer elimizi sabunla güzel hijyenli yıkarsak, ağzımızı elimizi sürmesek, herhangi bir temas olup da dikkat edersek virüsü yeneriz. Virüs de.
Dünyada gripten beş yüz kişi, beş yüz bin kişi ölüyor. Bunu niye anlatmıyorlar? Basit bir şeyi büyütüyorlar. Bu bir grip, soğuk algınlığı ama biraz daha çok az farklı. Yani elini hijyen temiz tutarsın, yıkarsın. Otobüsten eve gittiğin zaman elini yıkarsın, yüzünü yıkarsın. Mümkünse toplumdan bilmiyorum kaçsan olur, kaçmasan ne olur ki? Zaten Türkiye'de yok.
Şu an Türkiye'de ilk vaka iki gün önce çıktı.
Ya adamlarda üç bin kişi ölüyor, bizde bir vaka. Ne olacak sanki? Bunu halkı paniğe sürüklüyorlar. Korkutuyorlar boşuna. Yanlış grip grip, herkes grip oluyor. Bilmiyorum ama yani bunu korkmaya, ürkmeye gerek yoktur. Vatandaş müsterih olsun. Bir grip üst başı. Öyle virüsler var ki Türkiye'de onları bilemiyorlar. <laughs>
Dünya gündeminde koronavirüsle ilgili insanlar önlem alıyor. Sizler nasıl bir önlem alıyorsunuz?
Önlem daha alamadık, almadık. Malatya'da bir şey olmadığı için olduğu zaman muhakkak bir şeyler yapacağız tabii ki.
Peki bu konu hakkında bilginiz var mı?
Bilgimiz nasıl olacak? Evden dışarı çok çıkmazdık. Elimizi ayağımızı temiz yıkarık. Temiz kendimize bakarık. Kolonyayla elimizi ayağımızı siliyoruz.
Siz nasıl bir önlem alırsınız?
Biz işte kolonyayla elimizi silerik, dışarı çıkmazdık, ellerimizi temiz yıkarık, işte televizyonu dinlerik.
Gündemi tabi bakanı takip ediyorsunuz. Bakanın açıklamaları vardı bu konu hakkında. E, maske takın, dezenfektan kullanın tarzında.
He, öyle. Yok, maske de alamadık. <laughs>
Zaten şimdi dölbent var. Dölbent ağzımıza sarıp dışa çıksak elli tane maskeyi dever.
Biliyorsunuz.
Ee, yani dün mesela hastaneye gittim, griptim. Biraz ateşlendim, hatta biraz korktum. Sonra e, hastaneye gittik, şey aldım, e, serum aldım, herkes maskeli falandı. Bir an yani korku bastı dedim, hastanedeyim, gripim, bir de gripin üstüne korona morona kapmayayım. Sonra gittim orada e, hemşirelerden, buradan kendilerine özür diliyorum, maske çaldım.
Hı hı.
Yani maske taktım, bir de eldiven e, aldım. Yani bayağı önlem alıyoruz. Kolonya aldık bir beş altı tane.
Evet.
Yani bu ara zaten şey millet bunu fırsattan değerlendirip her şeye zam e, veriyor. Buna da gerçekten karşıyız. Bu fırsattan değerlendirip bu koronavirüsünü e, her şeye zam yapılmamalı bence. Yani şu an çünkü Türkiye büyük bir önlem alıyor. Yani bu önlem için bayağı alışveriş yapmamız falan lazım. Yani bunu fırsattan değerlendirilmemeli. Yani okulumuzda evet, e, ikinci O S B Koleji'ndeyiz biz.
Peki okulunuzda önlemler alındı mı bu konu hakkında?
E, okulumuzun sahibi okulu komple dezenfekte etti. Yani zaten törende söyledi. Herkes de elini bol bol yıkasın, sabunu aldılar okula. Yani bayağı bir önlem alındı.
Abi e, dezenfektan kullanıyoruz işte, toplu taşıma araçlarından yeterince uzak durmaya çalışıyoruz hani. E, çünkü herkes hani biniyor. Elbet hani geçer tabii.
Ee, daha maske falan takmadık ama işte takacağız. Kolonya molonya falan kullanıyoruz. Sürekli elimizi falan yıkıyoruz.
Peki şu anda okulunuzda bu gibi önlemler alındı mı?
Ya vallahi alınmadı. Daha bir önlem alınma durumu yok yani. Ee, Yunan E, korkuyoruz tabii hani sonuçta birçok ölümler oldu.
Çekiniyor musunuz? Korkuyor musunuz?
Yunanistan'da falan hani iki hafta tatil falan verilmiş. Daha bizim hani Türkiye'ye geldi ve daha hiçbir okulda verilmedi tatil falan. Öyle yani.
Önlem alıyoruz genellikle. Islak mendilden. Her gün kapıları siliyoruz neredeyse. Elimizi yıkamaktan şey yapıyoruz. Mesela sonra psikolojik de şey oluyor, etkisi oluyor. Dur bir dakika.
Siz bayağı hazırlıksınız bu konuda.
Kuru mendil, ıslak mendil, dezenfekte.
Dezenfekte.
Herhangi bir önlem alamıyoruz şu an. Çünkü alabileceğimiz bir önlemimiz yok. Askerim burada.
Askersiniz.
Aynen.
Peki e, mesela maske takma konusunda bilginiz var mı?
Maske maske dediğinde ki her an çıkartıyoruz zaten, sürekli kullanıyoruz. Yemek yiyoruz, oraya dokunuyoruz, buraya dokunuyoruz. Yani maske fayda edeceğini düşünmüyoruz.
Peki uzmanlar uyarıyor. E, bu konuda korkmuyor musunuz?
Yani korkacak bir şey yok çünkü. <laughs> Yapacak bir şey yok. İnsan elinde bir şey gelmiyor.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Hiç de bir şey yok korunmayla.
Korkmuyor musunuz?
Yok, hiç korkum yok. Eğer yakalarsa yakalar sen. Ne korunacak bir şey yok ki.
E, dünya genelinde e, ellili yaşların üzerinde ölüm oranları çok sık arttığı için e, bu konuda hiçbir önlem almayı düşünmüyor musunuz?
Yok, hiç, hiç önlem almayı düşünmüyorum. Dışarı çıksınlar diyorlar. Ben dışarı çıkıyorum.
Peki neden?
Öyle.
Şu ana kadar bilinen ölüm vakalarının ileriki yaşlardaki insanlarda görüldüğü bilinmektedir. Ölüm oranlarının elli yaş ve üzeri olduğu biliniyor.
Ne gibi önlemini alır? Temizlik imandandır. E kendini temiz tutar da kalabalığa girmesek, hastanesine, postahanesine gittiği zaman muhakkak orada bir maske kullanman lazım. Eğer onlar olmasa kakı her şey pislikten geliyor. Pislik olmasa hiç korkma, bir şey olmaz sana.
Dünya gündemine oturan koronavirüsle ilgili siz nasıl bir önlem alıyorsunuz?
Ben önlem olarak önce Ya Rabbin alemine dua ederek alıyorum. Tabii ki temizliğimize çok dikkat etmek lazım. Dualarımız olursa inanın ben ülkemize gireceğini zannetmiyorum. E tabi bu arada münafıklar var. Allah da onları ıslah etsin.
Ben e, önlemim şudur, ben e, elimi yüzümü tertemiz yıkarım. Günün kaç saati dersen o şekil ben e, korunmaya çalışıyorum. Başka da bir şey yapılacak yok.
Ee, Sağlık Bakanı açıklamasında e, ölüm oranları genellikle ellili yaşların üzerinde, altmış yetmiş yaşın üzerinde insanlar olduğu söyleniyor. Ee, bu konuda e, sizler bilgili misiniz? Bilgi aldınız mı hiç bu konu hakkında?
Bilgi aldım ben.
Peki bu konuda sadece önleminiz temizlik konusu mu? Maske falan?
Maske bence e, yanlış bir şey. Niye? Maske zaten terleme yapıyor, virüsü kapar. Benim görüşüm.
Şimdi e, virüsle ilgili önce temizlikten başlar. Ee, Sağlık Bakanımız da dediği gibi elimizi, ondan sonra şeyimizi e, hijyenik olmak gerekiyor. Zaten e, e, o virüs olmasa da e, her türlü virüs de gelir, pislikten gelir. Temizlikten gelir. E,
Bu, bu konu hakkında siz nasıl bir önlem aldınız?
bu konuda hakkında ben e, genelde doğal ürünlerle e, besleniyoruz. Ben de köylüyüm. Genelde e, onlara dikkat ediyoruz. Kışın özellikle zebze falan almam ben.
Peki maske takım
Maske, e, maske takma konusunda e, tarafta değilim.
neden?
Ya onun bir fazla e, önemi yok yani, o desinler o.
Vallahi önlemimiz şu işte. Elimizi falan yıkıyor, şey yapıyor. Millet tokalaşma. Nasıl tokalaşmayacaksın? Millete uzak durduğun zaman diyecek ki acaba bir işim var.
Ama şu anda e, tüm önlemler yetersiz kalıyor dünya genelinde. yüz on dokuz bin insana bulaştı. Bu konuda çeşitli ülkeler önlem aldı.
Allah artık Allah'ın ne demişse olur ya.
Ne diyorsunuz?
Yani korkacak bir şey yok bunda. Yani Allah da kendi hamdolsun. Ha gayrı da elimizi yıkarık. Gerisini bilmek. Şimdi ne olduğunu bilmezsin.
Ko- Korkmuyorsunuz o zaman.
E neye korkak? Allah'ta gene hamdolsun diyoruz.
Ben şahsen kendi nefsime söyleyeyim. Yani hiçbir önlem aldığımız da yok. Biz Allah'tan gelene teslim olmuşuk. Cenab-ı Allah nasibimizde, kısmetimizde ne varsa onu göreceğiz.
Evet.
Tabii önlem almak da iyi bir şey. Mesela sağ olsun Sağlık Bakanımız yani bunun daha şey gelmeden, Türkiye'ye bulaşmadan bunun önüne, önlem alması e, bütün memleketi, vatanı için çok güzel bir şey. Bundan yani memnunuk. E, bizim de şimdi artık biz de tokalaşmayı bıraktık. Şimdi ben bir yerde oturuyordum, tokalaşmayı bıraktık. Selam verik işte baş, başkanımızın dediği gibi elimizi göğsüme koyup çıkıyık. Şimdi bende de biraz grip var. Ben de kendi kendimde şüpheleneyim, acaba koronavirüse mi yakalandık, ne olduk dedim, biliyor musun?
Evet.
Hayır, biz korkmuyoruz. Hiçbir önlem, önlem de almıyoruz. Niye? Çünkü e, günümüzde e, işte seksen, seksen yıllarda, doksan yıllarda, yetmiş yıllarda verem, verem vardı, kanser vardı. Mesela kanserde şimdi şu an e, her çare var. Verema geçici bir hastalık oldu. Ona benzer e, e, domuz gribi, domuz gribi vardı, kuş gribi vardı. Buna benzer bir şey. Yani hiç tedirgin, e, tedirgin olmuyoruz ve rahat gene de işimize, işim, işimize gidiyoruz. Normal e, günlük hayatımıza devam ediyoruz.
Ya temizliğe, hijyene dikkat etmek lazım da koronavirüs de zannetmiyorum öyle fazla Üstüne düşecek gibi. Trafik kazasında günde otuz kırk kişi birden ölüyor. Konu bu kadar.
M- Sağlık Bakanlığı açıkladığı e, maske takım, dezenfektan gibi e, alkol ürünleri.
Tabii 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 mutlaka.
Bu konu hakkında şey yapıyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz?
Tabii tabii. Temizliğe dikkat etmek lazım. O benim bildiğim o. Var.
Vallahi nasıl bir önlem alıyorsunuz? Vallahi günde beş sefer zaten abdest alıyoruz.
Evet.
İnan ki her lavabodan elimizi sabunluyoruz. Sağ olsun çocuklar da dedi ki kolonya falan herhalde iyi oluyormuş. <laughs> Onları da aldırdık.
Evet.
Vallahi Allah'tan gelene bekliyoruz. Yani sıkıntı yok inşallah. Allah verirse verir. Yani Allah verdi Allah alacak. Yani öyle korkumuz yok. Deprem mi gelmiyor? Trafik kazası mı olmuyor? Grip mi olmuyor? Yani koronavirüs, kanser mi olmuyor insan? Koronavirüs demiş tutturmuşlar millet. Bir korku salmışlar milletin içine. Yani yazık günahtır. O kadar korku salmaya gerek yok. Eğer ki zaten kaderinde ölmek varsa koronavirüsle gidersin, trafik kazasıyla gidersin. Bir şekilde gideceksin yani. Onun için vallahi hiç umurumda değil. Allah'tan geldik Allah'a gideceğiz diyorum ben hocam.
Vallahi önlem alacak bir durum yok. Maskenin paketi iki yüz elli lira. Tane olarak aldık yirmi beş lira.
Şu anda aldınız herhalde.
Aldık evet. Gösterebiliriz yani.
Tabii ki.
Evet.
Tanesi iki yüz elli lira.
E, tanesi yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Paketi iki yüz elli lira.
Çok fazla pahalıymış.
İşte bu kadar fırsatçılık olmaz. Evet.
Peki başka nasıl bir önlem aldınız?
Başka bir önlem yok işte maskede de zaten pek çarşıya çıkan bir de değil. Ben bir işim olayken ancak çıkamıyorsam çık- çıkmıyorum.
Dünyada koronavirüsle ilgili insanlar çeşitli önlemler alıyor. Maske takıyor, dezenfekte yapıyor. Siz eczacı olarak e, bu konu hakkında neler söylersiniz?
Yani koronavirüs e, diğer Ebola'dır, influenza gibi virüslere karşı e, ölüm oranı daha düşük olan bir virüs. Fakat tabii ki bununla alakalı da önlemler alınmalı. E, birkaç önlem var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi el temizliğine dikkat etmemiz lazım. E, ağzı ve burnu suyla çalkalamamız lazım günde en az üç dört kere. Ellerimizi yirmi saniye boyunca sabunlu suyla günde gene beş altı sefer e, sabunlamamız lazım. Bu şekilde önlemler alabiliriz. Bunun ilk önceliği, yani ilk alınabilecek önlem hijyen. E, maske önlemi var. Maske şöyle, e, sağlıklı bireyin maske takmasına gerek yok. E, çünkü maske yüzeyinde nem tuttuğu için virüsü kendine daha çok çekme potansiyeline sahip. Maskeyi biz hastalığa yakalanan e, bireyler için öneriyoruz. Diğer hastalara bulaştırmasın diye. Kalabalık ortamlarda bulunmayın, A V M gibi işte, e, kalabalığın içine girilmemesini öneriyoruz bu noktada. E, daha sonrasında hasta olan bireylerin kendi havlularının, kendi kullandığı eşyalarının ayrı olması lazım. on dört gün karantina süreci var. Sağlık Bakanımızın da açıkladığı gibi yurt dışından geldiyse bir on dört gün karantinaya alınması lazım ya da en azından bunun takibi yapılamamışsa evinden çıkmaması lazım. Bu şekilde.
Peki e, maske kaç çeşit maske var şu anda?
Maske Bildiğimiz e, tek katlı maske var, çift katlı maske var, üç katlı maske var. Bir de e, F F P bir, F F P iki, F F P üç ve N doksan beş olarak yani altı yedi çeşit maske var.
Peki şey sormak istiyorum size. Şu anda fırsatçılık e, çok ön plana çıktığı söyleniyor ve şu anda röportaj yaptığımız vatandaşlar gösterdi. E, Maskenin tanesini yirmi beş liraya almışlar. E, Siz eczacı olarak yani bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, maskenin çeşidiyle alakalı. Kimseyi e, töhmet altında bırakmak istemem. Maske fiyatları evet arttı. Ama e, burada önüne geçilmesi gereken kişi e, halka, yani son müşteriye ulaştıracak olan perakendeciler değil, bunun üreticileri. Yani nasıl söyleyeyim, üretici hangi fiyata fatura ediyorsa perakendeci de o fiyata satmak zorunda. Ben e, paketini yedi liraya aldığım maskeyi şu an yüz elli liraya bulamıyorum. E, ama halk da bana soruyor, istiyor mesela. Ben yüz elli liraya aldığım maskeyi kaça satabilirim? Yani bu da ayrı bir işte tezatlık var burada. Tabii ki yanlış bir durum. E, halkımızın bu yani halkımıza halkımızın yararına olması lazım bu tarz işlerin. Mesela dezenfektan konusu var. Şu an yüz mililitre dezenfektanın işte piyasa değeri eczanelerde, medikallerde on beş yirmi beş T L arası değişiyor.
Peki şu anda e, şeyde olsun, maske olsun, dezenfekte olsun yokluğu yaşanıyor mu? Yani bir kıtlık var mı bu konu hakkında?
Yani e, devletimiz bu noktada ciddi adımlar attı. Artık ihracat e, sınırlandırması getirildi. Türkiye Tıbbi Cihaz Kurumu'nun kontrolünde gerçekleşiyor. Genelde üretimler artık yurt içine döndü. Bir ay öncesine kadar böyle bir problem vardı. E, bu hem fiyatlara yansıyordu, ürünün olmayışı. E, satan kişi tekrar yerine koymam için işte şu fiyata satmam gerekiyor diye afaki fiyatlar söylüyordu. Ee, ve ne yazık ki bunun sonucunda bu e, fiyat propagandası diyeyim oturdu. Yani artık bu şekilde e, devam etmeye başladı. Sıkıntı var. Üründe sıkıntı yok, fiyatta sıkıntı var.
Peki şey sormak istiyorum son olarak. E, Sizin vatandaşlara e, bu virüsten korunması için nelerin, neler yapması gerekiyor? Son olarak söyler misiniz?
Yani el cilt temizliği, yani öncelikle ve kesinlikle günde dört beş defa elleri bol sabunlu suyla yirmi saniye kırk saniye köpürterek yıkanması. Ağız temizliği, çünkü bu virüs şu şekilde direkt virüs sizi görünce sizi hasta etmiyor. Bu insanın vücut salgısının sizdeki vücut salgısına karışmasıyla bulaşıyor ve akciğere inerse sizi hasta ediyor. Yani mesela boğazda birikti bu virüs. Siz bunu e, bir ağız lavaşı yapıp dışarı attığınız zaman, bir wash out yaptığınız zaman virüsü atabiliyorsunuz. Ya da su içip mideye indirdiğiniz zaman midedeki pepsinojen de ve ortam asidik olduğu için orada da ölüyor.
Bu virüs akciğere gelmeyecek. Tek şeyi bu. O yüzden bol bol ağız gargarası, burun lavaşı ve el temizliğine, yani kişisel hijyene önem verirsek Allah'ın izniyle atlatırız diye düşünüyorum.
Tüm dünya etkisini altına koronavirüs şimdiye kadar yüz on sekiz ülkede yüz yirmi bin insan etkisi altına aldı. Bugün Malatyalı insanlara koronavirüsle ilgili yaptıkları önlemleri sorduk ve insanlar genel olarak dua etmeyi ve abdest almayı, bu gibi şeyleri söylüyor ama her zaman olduğu gibi önlemlerimizi e, devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın söylediği gibi dezenfektan, koruyucu maske gibi önlemlerle korumamız gerektiğini söylüyor ve biz bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.